Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, hayırlı hafta sonları diliyorum hepinize. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah, şükür ben de iyiyim. Malum hepimiz evdeyiz. Cumartesi pazar günleri. Yani can sıkıntısına tabii ki işimiz gücümüz iptal olacak arkadaşlar bugün. Bugün de yaklaşık yine 3 tane kupon paylaşacağım. Çok fazla vaktim de yok. Çok fazla video uzatıp zamanınızı çalmak istemiyorum. Zaten maçların başlamasına kısıtlı bir zamanlar kaldı. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalımı takip edip ve gönderileri beğenip paylaşırsanız, kanalıma destek verirseniz sevinirim arkadaşlar ki malum bizler de sizler için burada bir şeyler yapıp kendi zamanımızdan fedakarlık yapıp sizlere bir şeyler çıkartıp maçlar veriyoruz arkadaşlar. Sizler de aralarından isterseniz kombine seçebilirsiniz, isterseniz tek tek oynayabilirsiniz. Birinci kuponumuz budur arkadaşlar. Bu benim ilk kuponumdur. İkinci kuponum ise budur arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde oynayabilirsiniz. Yani analiz yapıp çıkarttığım kuponlar arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bu arada bir tane yorum dikkatimi çekti. Bir tane arkadaşım biri yazmış ki ya bu 1.30 mu için mi bir şey demiş. İşte Nesine zaten bizim için analiz yapıyor. Tekrar analiz yapmaya gerek var mı diye yazmış. Arkadaşlar tabii ki Nesine de analiz yapıyor. Ama Nesine'nin o zaman her 1.30, 1.20, 1.40 verdiği oranlara zaman kalkıp biz burada üst oynarsak tabii ki kuponumuz kesinlikle ve kesinlikle tutmayacaktır arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bu benim ikinci kuponum. Üçüncü kuponum son olarak budur arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz aralarından isterseniz de tek tek de alabilirsiniz. Canlı bahis oynayan arkadaşlar için de. Yani analiz yaptığım ve vermiş olduğum kuponlardır arkadaşlar. 3 tanesi. Elimden geldiğince sizlere yardımcı oluyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız da sevinirim. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Telegram grubuna da canlı bahis ilgilenen arkadaşlar varsa da onları da bekliyorum arkadaşlar. Bugün de kısa bir video olsun. Şimdilik hoşçakalın. Son kez tekrar göstereyim kuponlarımı. Bir tanesi bu. Diğeri bu. Diğeri de bu arkadaşlar. Instagram hesabımda zaten paylaşıyorum. Şimdi hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle.